Ya.
V A R incelemesinin ardından Abdillah olan pozisyon başlangıcında.
Yeniliyoruz.
Son düdük geliyor. Göztepe yarı finalde.
Vallahi yeniliyoruz. Yenildik ya. Yenildik. Yenildik.
İstanbul'da en yüksek sıcaklık on dört, en düşük sıcaklık altı derece.
Arkadaşlar bu benim beynime girdi. Yok çıkmaz. Bunun konusu ne söyleyeyim mi? Bunun konusu her şey oyuncumuz tanışlar. Bir tane oyuncu. O da kalecimiz Ersin. Oğlum siz e, tam sonlarda video hatırlayın. Bak bu top diyelim. Bak adam geliyor böyle Ersin ben. Bak böyle böyle adam Tayto kurtaracak. Bak böyle adam sanki kurtaracak, adam sanki kurtar kadar uzun ya. Keşke Mert olsaydı. Ne güzel orada kalesinde olurdu. Böyle şimdi adam at. Ben Mert'im böyle böyle kurtardı be. Aslan Paşa Mert. Bir de orada Rafa Silva'nın böyle dikti. Ben sizi göstermedim. Siz izlersiniz. Demişsiniz. Böyle bak. Bak Immobile böyle pas attı. Rafa Silva böyle bir bu böyle kale burada. Diyelim bu kapı böyle vurdu. Top da sanki out kullanıyordu. Direğin üstüne geçti. Bir de orada Gedson e, şeye orada e, Gedson'un ceza sahanın tam yanına attığı kötü oldu. Çünkü oyuncular offside olabilirdi. Az daha dört bir yeniliyordu. Babam da A dört oldular dedi. Ama offside oldu. Şu çeyrek finale geçiyor. Göztepe. Şu an Galatasaray var, sen sen Göztepe'ye Göztepe'yi yen, kurtulalım. Yani Göztepe sizi mahvetti. Mert olsaydı yenecektik. Ne güzel. Bari öbür takımları inşallah yener, amin. Arkadaşlar bu maç vallahi çok kötü geçti. Vallahi üzücü. Bundan önceki gün arkadaşım bizdeydi. Göztepe ile Beşiktaş maçı var. Yeni iki bir alırız dedi. Dedi ki O dedi ki evet belki belki dedim. Arkadaşlar böyle. Böyle neyse arkadaşlar bay bay. Sizin puanlarınızı sıralıyorum. Like ve abone ol. Like yorumları like ve kalp atıyorum. Oh, ben on kaleciye on üzerinden dört, on üzerinden bir, Rafa Silva'nın orada vuruşuna on üzerinden dört. Evet, bir de tam Gedson'unkini geri alıyorum. Bir de kadro onda altı. Bu maça da onda beş, iki, işte dört veriyorum ve bu kadar. Sizin puanlarınızı merak ediyorum. Bay bay.